Ay, ormanın içinden bitki, şifa bitkileri fışkırmış. Ya bu çay var ya, dünyada bir numara ya. Bayılıyorum bunun çayına. Tertemiz ya. Tertemiz. Bulunmaz bu. Vallahi kış yaz iç bunu. Kış yaz. Neler nelere şifa biliyor musun sen? Hatta suyuyla kalıyor ya çay hani. Yüzüme şey yapıyorum. Tonike. Sonra o yüzümde bir ferahlık veriyor. Ondan sonra bir duruluyorum. Yüzüme bir bakıyorum pır pır. Pır pır.
Anneciğim ya.
Böyle çayını içiyorum. Sonra ben bunu sabah kalktığımda bununla çalkalıyorum çayıyla. Valla çok iyi bir şey. Bütün bakteriler gidiyor. Diş etleri kanamalarını geçiriyor. Ben diş bol bol yaparım bunlar. Biraz daha çocuklara çayını içirsinler sabah kahvaltıda. O koku var ya, bir çayını demli yok ya. Evin içi böyle Allah'ım bir koku bir koku. Ya o da kokusu halt etmiş yanında. Ya bir koku mis mis. Böyle bir koku yok.
Keşke kokusunu size gönderebilseydik.